İnneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinnetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hıl'atil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhireti bi hürmetil Kur'an ve erham cemî'a ümmeti Muhammed ya Rahim ya Rahman. Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Bu mübarek günde el açtık, boyun büktük. Ya Rabbi bizleri yüce huzurundan boş geri çevirme Ya Rabbi.
Amin.
Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, vermiş olduğumuz sadakalarımızı, fitirlerimizi, zekatlarımızı dergâh hizmetinde kabul eyle Ya Rabbi. Varsa eksikleri tam olarak kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi Ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledi Rabbim haberdar eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı ilk Peygamberimiz Hazreti Adem aleyhisselamın da ruhuna hediye Rabbim haberdar eyle ya Rabbi. Bu ikisi arasında her ne kadar peygamberler gelip geçmişlerse onların da ruhlarını ayrı ayrı hediye Rabbim haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddisin de ruhlarını Rabbim haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Uzaktan ve yakından şu anda bu duaya amin diyen aziz din kardeşlerimizin de ahirete intikal etmiş, bir cümle geçmişlerini ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Varsa günahlar affeyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Biz sana yalvarmasını bilmiyoruz, beceremiyoruz. Sana yalvarmasını bilenler ve becerenler dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Estaizu billah, ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Cennet ve cehennem fırkalara ayrılacağı zaman bizleri cennet fırkasına nail eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Hayırlara götür. Ölmüşlerimizin ruhu bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Allah.